Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. EYUPHAN Eser kanalımıza. Bugün sizlerle birlikte Kargo Simülatör'de 30 tane tır hilesi, 3 tane araç hilesi nasıl yapılır size onu öğreteceğim. Zadevesi giriyorsunuz Donay kısmına. Buradan şu SMS zip var. Görüntülü diyorsunuz. Buradan kopyala. Bir geri geliyorsunuz. Android data. Buraya tüm dosyaları uygula dediğinizde çıkıyorsunuz. Çıktığınızda o kapıya gidiyorsunuz. Diğer iki hesabıma. Şimdi böyle <clears throat> pardon arkadaşlar, hıçkırık ya da şey tuttu. Neydi adı ya? Hı, neyse. Şimdi arkadaşlar <clears throat> evet arkadaşlar, ben böyle parayı biriktirdim. Bakın arkadaşlar. Burada 10 tane var. Burada da 10 tane var. Burada da 10 tane var. İlk önce size bir garajımı göstereyim. Gördüğünüz gibi çarptık. Bakın gördüğünüz gibi bir de şuraya bakın. Evet arkadaşlar, kanal videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.